Acun Ilıcalı kötü haberi paylaştı. Survivor erken final kararı aldı. Büyük heyecanla başlayan Survivor yarışmasına yaşanan sıcak gelişme herkesi şok etti. Umduğunu bulamayan Acun Ilıcalı'nın aldığı karar sevenlerini şaşırttı. Büyük badireler atlatan MasterChef'ten sonra başlayan Survivor ekranlara geldiği ilk günden beklediğini bulamadı. Önceki hafta izleyicilerine veda eden MasterChef yarışmasına yapılan haksızlık takipçilerini çok bundan sonra bu tarz programlara bakmayacağını dile getiren izleyiciler büyük heyecanla beklediği MasterChef'te Kerem yerine Onur birinci olunca büyük hayal kırıklığı yaşamıştı. MasterChef'in bitmesinin ardından büyük beklentiyle başlayan Survivor yarışmasına maalesef Acun Ilıcalı beklediğini bulamadı. Reytinglerin yerlerde olduğu ünlü programda yarışmacıları beğenmeyen ve beklediği performansı sergilemeyen bir nevi geçen yılın aynı tekrar yaşanan yarışmada takipçiler hayrete düştü. Önceki yarışmacılardan olan İsmail Balaban bir kez daha Survivor'a katılmıştı. Daha önce yine katıldığı yarışma arkadaşıyla evlenen İsmail Balaban tekrar babalık heyecanı ile bu yarışmada yer aldı. Katıldığı ilk günden eşinden mutlu haber gelince bu haberi kameralar karşısında izleyicilerle paylaştı. Kızı olacağını öğrenen İsmail Balaban sosyal medya paylaşımı yapınca yarışmacıya can sıkıcı yorumlar geldi. Bu tarz videoları daha geçen yıl başka yarışmacılardan izlemiştik ve bunların doğru olmadığını görmüştük. Aynı senaryolar gerek olmadığını dile getiren izleyiciler artık Survivor hakkında kendilerine daha geliştirmeleri gerektiğini, konu tekrarı yapmamalarını söylemişlerdi. Benzer hikayelerin yer aldığı Survivor'da millet eleştiri yağmuruna tuttu. Sıkıldık artık aynı şeylerden, hep aynı oyun, hep aynı Survivor tutkusunu izlemek istiyoruz. İnsanların özel hayatını değil diye yorumlar gelince Acun Ilıcalı ilk kez farklı bir adım attı. Katıldığı ilk günden eşinden mutlu haber gelince bu haberi kameralar karşısında izleyicilerle paylaştı. Kızı olacağını öğrenen İsmail Balaban sosyal medya paylaşımı yapınca daha yeni başlayan Survivor yarışmasının erken final yapacağı söyleniyor. Şimdilik videomuzun burada sonuna geldik. Gündeme dair gelişmelerden anında haberdar olmak istiyorsanız aşağıdan kanalıma abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Renkli Sayfalar.